Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinan. Bugün sizlerle beraber Sıfır Sermaye'nin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. İlk üç bölümü çok sevmiştiniz ama birazcık ara vermek zorunda kaldık pandemiden dolayı vesaire, ama şu an tekrardan dışarıdayım. Bugün tekrardan elimizde para olmadan para kazanmaya çalışacağız sıfır sermaye ile. Bugün yanımda Berkcan var. Hoş geldin Berkcan.
Merhaba arkadaşlar, ben Berkcan. Hoş bulduk.
Arkadaşlar Berkcan benim arkadaşım, o da YouTube'a yeni girdi ve bugünkü videomda Berkcan bana eşlik edecek. Bugünkü videomuzun konusu elimde bir fotoğraf makinem var. Lüks bir şey değil. Şöyle bir fotoğraf makinem var. Ve bugün Berkcan'la birlikte İzmir'deyiz. Şu an şöyle bir göster. Şu an Konak'tayız. Deniz kenarındayız. İnsanlar yürüyor. Hava güzel. Pardon, hava güzel değil. <laughs> Rüzgar.
Hafif bir rüzgar.
Bugün arkadaşlar bu elimizdeki makineyi kullanarak insanların fotoğrafını çekip para kazanmaya çalışacağız.
Rüzgarın izin verirse bize.
Tabii rüzgar izin verirse. Şu kapşona çok sinir oldum.
Ben senin kapşonu tutayım sana şaşırdım. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi uçuyorum. Hazır mıyız?
Arkadaşlar Berkcan da YouTube'a yeni girdi. Onun da kanalını açıklama kısmına linklere koyuyorum. Oradan takip ederseniz bizi çok mutlu edersiniz. İsterseniz fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Ben diyorum ki fotoğraf başına beş lira isteyelim.
beş lira iyidir ya.
Öğrenciyiz.
beş lira iyidir.
Öğrenciyiz. Fotoğrafınızı çekeceğiz ve çektiğimiz fotoğrafı size atacağız. Hatıra fotoğrafı hem bize destek olmuş olursunuz gibisinden bir konuşma yapacağız.
E bence iyi. Bence beş iyi.
Yoksa yani beş liraya kolay kolay fotoğraf çekimi kabul etmez insanlar. Çünkü on liraya falan daha profesyonellerini yapıyorlar. Biz öğrenciyiz, para kazanmaya çalışıyoruz. Durumumuzu anlatıp bu şekilde para kazanmaya çalışacağız. Bakalım saatimize bakıyoruz. Şu an saatimiz iki yirmi geçiyor. Bakalım ne kadar sürede ne kadar para kazanabileceğiz. İsterseniz fazla vakit kaybetmeden gidelim. Arkadaşlar maskelerimizi taktık. Şu an sahildeyiz ve yolda gidiyoruz. Uygun bulduğumuz kişileri söyleyeceğiz. Bakalım inşallah çok fazla red yemeden güzel işler başarırız.
Abiye sormayı ne dersin?
Olur.
Bence oraya gidelim.
Tavşanı olan abi.
Evet.
Tamam. Arkadaşlar ilk soruşumuzu gerçekleştiriyoruz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol canım, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz gençler.
Tavşan güzelmiş. Kaç aylık?
Tavşan efendim bir yaşında kalbinizden geçenleri söylüyor.
Yok artık.
Osmanlı dilidir. Bir şey diliyorsun, inşallah kabul oluyor efendim.
Osmanlı değil.
İsim neydi?
İnşallah abi.
Sinan.
Sizin efendim?
Berkcan abi.
Ne çekmek ister misiniz?
Ben pek inanmıyorum öyle şeylere de.
Abi şöyle yapalım, biz sizin fotoğrafınızı çekelim.
Her şey Tamam.
Biz öğrenciyiz.
Tamam.
Ee, bize de destek olmuş olursunuz. Hem abiyle sizin fotoğrafınızı çekelim. Fotoğrafı size atarız.
Fotoğrafı hemen çekip atabiliriz. Hatıra olarak sizde kalır.
Güzel bir anı yapmış oluruz.
Biz de öğreneceğiz.
Vallahi çok memnun kalırım.
Destek olursanız seviniriz.
Vallahi.
Her zaman, her zaman biz bize destek olmamız lazım zaten.
Tabii. Teşekkür ederim. Öğrenci dostu bir esnaf abimiz var şu anda burada.
Öğrencilere zaman sonsuz kredimiz var.
Çok iyi. Çok iyi.
Vallahi razı olsun.
Estağfurullah, ne demek.
O zaman bir poz verin abi, hemen size bir
Bir poz ayarlayalım.
Tamam, ver bakalım, poz verelim.
fotoğrafınızı alalım.
Maskeleri çıkarın isterseniz.
Tamam.
Daha güzel olur.
Abim amma yakışıklısın ya.
Nereden çek? Güneş o taraftan geliyor.
Aa, bu taraftan da alabilirsin.
Biraz şu açıdan çekersem daha güzel olacak.
Abi de baksın buraya.
Süper.
Tamamdır. Şimdi aktarıyorum hemen.
Süper.
Destek derken o zaman takdim edeyim.
Ha, vallahi beş lira falan istiyoruz ya fotoğraf başı.
Tabii abi bize beş lira bir ücret verebilirsen çok destek olmuş olursun bize.
Yeterli mi beş lira?
Yeter abi.
beş lira yeterli abi.
Hadi bakalım çocuklar.
Abi teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Kolay olsun.
Bir saniye abi.
Bol kazançlar.
Fotoğrafı atacağız şimdi.
Kardeşlerim benim. Allah razı olsun
Hemen fotoğrafı
Fotoğraf.
sizden de.
sana aktaralım biz abi.
Burada bütün kardeşlerimizi kordona bekliyoruz. İnşallah hepsinin içine buyursunlar gelsinler.
Aynen, bu tavşanı görmeden geçmeyin.
Evet.
İzmir'imizin meşhur direğidir bu. Ben size İnstagram hesabımı vereyim. Oraya gönderin isterseniz.
Tamam süper.
Ha, daha iyi olur.
Hem takip edeyim ben sizi.
Tamam abi.
Bu hesap değil mi?
Aynen kardeşim benim.
Tamam abi, hemen gönderiyorum.
Süper.
Gönderdik abi, buradan kullanabilirsin fotoğrafını.
Tamam canım benim. Harika çekmişsiniz.
Teşekkür ederiz tekrardan.
Abi teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Bol kazançlar.
Hayatınızda başarılar diliyorum.
Sağ ol.
Tavşan uçmasın, dikkat edin.
Sağ ol abi.
Her şey gönlünüzce olsun.
Hadi eyvallah.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
İlk paramızı kazandık mı?
Evet süper oldu.
Nerede?
Şu anda bir tavşancı abi bize destek oldu.
beş liramız nerede?
beş lira bende.
Cebe attı arkadaşlar beş lirayı ya.
Evet şu anda kaçış planımızı.
Ortak kazanç o.
Evet size beş lirayı şöyle göstereyim arkadaşlar.
Göster. İlk siftahı yaptık arkadaşlar. beş lira ve yaklaşık beş dakika sürdü. Bu hızla gidersek parayı kırarız ama inşallah bu hızla gidebiliriz. Hava şu an çok güzel İzmir'de. Millet bayağı dışarıda ama ama bu fotoğraf işini kabul edecek pek insan bulamayacağız gibi gözüküyor. Yine soralım, bak etrafta orada falan fotoğraf çekilmeye çalışanlar var. Bir onların yanına gidelim.
Evet evet oraya uğrayalım. Haydi.
Bir gel. Şey yapalım.
Şurada üç tane genç var.
Şimdi bir analiz yapmaya çalışıyorum. Kim fotoğraf çekilmeyi ister, kim istemez?
Bir şey söyleyeceğim. Kanka bak bisikletli şurada iki tane çocuk var. Gidelim onlara bir soralım.
Ha, çocukların parası olduğunu sanmıyorum ama bir soralım hadi. Arkadaşlar şurada iki tane kardeşimiz var. Onlara soracağız şimdi.
Haydi gidelim soralım.
Gençler iyi günler.
Merhaba gençler.
Biz bir YouTube çekimi yapıyoruz. Sıfır.
Evet abi. Şaka yapıyorsun.
Tanıyorsunuz mu beni?
Evet.
Kimim ben? Aynen.
Bir şey soracağım. Beni tanıyorsunuz mu?
Seni kim tanıyor?
Çok abi.
<laughs> Şöyle bir şey yapıyoruz. Sıfır Sermaye diye bir serim var benim. Sıfırdan para kazanmaya çalışıyoruz. Bu bölümde de insanların fotoğraflarını çekiyoruz. beş lira karşılığında profesyonel makineyle telefonunu atıyoruz. Eğer kabul ederseniz, varsa paranız, yoksa sıkıntı değil. İyi, o zaman videoyu like atarsınız en azından altına.
Teşekkür ederiz beyler. Görüşürüz.
Hadi kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Kabul etmediler ama canları sağ olsun, herkes kabul edecek diye de bir şey yok. Bu videoyu izliyorsanız bari like atın da oradan bir destek çıkın bana. O zaman devam edelim. Kolay gelsin, hayırlı işler. Hatıra fotoğrafı çekiyoruz beş lira karşılığında. Yardımcı olmak ister misiniz bize? Öğrenciyiz. Peki, kolay gelsin. Doğru, herkesin bir şeyi var değil mi?
Çok zenginler geçiyor onlara yapışım.
Ben eski fotoğrafçıyım.
Evet.
Polaroid'i bilir misiniz? Alttan çıkar, sallanırdı.
Evet.
seksenlerde. iki binde bıraktım. En son iki binde bıraktım ki o zaman gene beşe çekiyordum.
Eski fotoğrafçılardansın.
Ama hemen o kırk sene elli sene dayanır. Şimdiki fotoğraflar gibi dandik değil.
Evet.
Polaroid kaliteli fotoğraftır. Onun için uygun bir şey değil mi? Yolunu bul ama. beş lira çok.
Arkadaşlar az önce eski bir fotoğrafçı amcaya rastladık. Şu an kendimi insanları kazıklıyor gibi hissettim dedi.
Çok güzel bir laf yedin.
Bir üç lira, üç liraya iki liraya fotoğraf çekiyorlar falan filan. Ama bizim amacımız biraz daha farklı. Biz biraz daha öğrenciyiz, hem içerik çıkarmaya çalışıyoruz. Öyle bir şey yani, insanları kazıklamaya çalışmıyoruz yani, değil mi bize?
Vallahi adam üstümüze çok geldi bence.
Vallahi ben kendimi yani kazıklıyormuş gibi hissettim insanları.
Yani.
Neyse devam edelim.
Şu abinin yanına gidelim bence. Fotoğraf çekiliyor.
Aynen. İleride selfie yapan bir abi var. Bakalım işlerini kolaylaştıracağız. beş lira karşılığında kabul ederse. Merhaba abi, iyi günler.
Merhabalar abi.
Merhaba.
Fotoğraf çekiliyorsunuz herhalde.
Evet, çekilmeye çalışıyorum.
İsterseniz daha güzel fotoğrafınızı çekebiliriz. Kabul ederseniz biz öğrenciyiz.
Bize de destek olmuş olursun.
Hem YouTube'a içerik üretiyoruz.
Öyle mi?
beş lira karşılığında profesyonel şekilde fotoğrafınızı çekip yayınıza aktarabiliriz telefonunuza kabul
Olur.
Tamam.
ederseniz. Hem bize destek olmuş olsunuz.
Çok güzel olur.
Tamam. Nereden nereden vereceksiniz bana?
Tamam abi.
Çıktı mı vereceksiniz?
Hemen şu anda telefonu yollayabiliriz abi.
Direkt e, telefonunuza dijital olarak atabiliyoruz.
Ha, olur.
Aktarıp. Tamam abi.
Tamam abi, biz senden güzel bir poz bekleyelim. Maskeni de çıkartabiliriz.
Maskeni indir istersen abi.
Bir saniye. İtelim iyice şöyle.
Abi zaten yakışıklı bir adam olduğu için çok fazla böyle şeylere gerek yok diyorum.
Değil mi? Bu da yeri belli zaten.
<laughs>
Aynen öyle.
Ya güzel bir fotoğrafımı çek bakalım kardeşim.
Güzel bir fotoğrafını çekelim.
İş elbisem ama olsun.
Hatta abime bir güzellik yapalım, iki fotoğrafını çekelim.
Tamam.
İki tane.
Bir boydan çekelim, bir de portre yapalım.
Bir boydan bir yakınkiden çekelim.
Peki.
Tamam. Tamam abi. Tamam, bir tane de boydan.
Evet abi, istersen şöyle bir elleri kenetli bir poz verebilirsin bize.
Sen de şöyle mi al beni? Ya şu maskeyle başım bela da şunu bir
Güzel bir poz.
<laughs> Yok, bir adım daha giderse düşer.
Evet. Harika.
Tamam, hemen aktarıyoruz abi, bir saniye.
Hemen aktarım işlemini yapalım abi. Abi kaç yaşındaydın?
otuz beş.
Şaka yapıyorsun ya.
Hiç göstermiyorsun.
Abi yirmi yedi falan biliyor musun?
Maksimum yirmi dokuz diyecektim.
Ya valla otuz beş yaşındayım.
yirmi yedi. Vallahi yirmi yedi gösteriyorsun. Ne iş yapıyorsun abi? Özel bir iş değilse.
Ben e, tasarım
Tasarım üzerine. Çok iyi.
uygulama yapıyorum genelde.
Uygulama.
Anahtar teslim, tadilat, böyle
Ne gibi uygulama abi?
Oo süper.
kafeler, işte mağaza, showroom işleri. Şurada da bir şantiyem var.
Çok iyi.
Şimdi doğramacılarım çalışıyor. Araç bekliyorum ben de. Onlar gelsin.
İyi yakaladık seni abi o zaman.
Vallahi iyi oldu. Gençler.
İyi oldu.
Ben gençleri çok seviyorum ya.
Aynen.
Ben
Biz de teşekkür ederiz
Çok
üniversite okumadım.
abi.
teşekkür ederiz abi.
Keşke okusaydım ama çok da imreniyorum böyle okuyanlara.
Vallahi sağ olasın abi destek olduğun için.
Ay kardeşim benim.
Ama on numara bir fotoğraf çıktı abi yani. Seni de bulduğumuz iyi
Hmm.
Teşekkür ederim.
oldu. Videonun şu anda en yakışıklı adamı sensin.
<laughs>
<laughs> Gerçekten.
Teşekkür ederim.
Videonun kapak resmi bile yapabiliriz. Abi Instagram'ın varsa oradan atayım sana direkt.
Var. En üstün bir altı.
Ha, yapar.
Evet.
Ya ben size
Fotoğraflarımızı beş lira yeterli abi.
beş lira mı vereyim?
Valla beş lira yeterli abi.
beş lira sadece yeterli. Normalde aslında bunu daha ucuza yapıyorlar da biz birazcık öğrenciyiz içerik.
Al paylaşın o zaman.
Yok abi, gerçekten beş lira yeterli olur bizim için ya.
Çok ciddi.
Ciddi misin abi?
Tabii. Hadi kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar bu abiye çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz abi.
Tamam o zaman. Abiye çok teşekkür ederiz. İsim neydi abi?
Biz teşekkür ederiz. Onur.
Onur abi çok teşekkür ederiz. Gerçekten videoya çok büyük bir katkısı oldu. Çok teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Hadi iyi günler. Hadi eyvallah.
Arkadaşlar hiç beklemediğimiz bir şey aldık. Gördüğünüz gibi gençleri seven, çok seven bir abiyle karşılaştık. yirmi lira verdi bize. Bunu da kasaya koy.
Evet.
Şu an yaklaşık iki çekim falan yaptık. iki ya da üç ve yirmi beş liramız oldu. Bence bu çok iyi bir rakam.
Gerçekten iyi bir rakam oldu bizim için.
Şu an iki yirmide başlamıştık saat ve şu an saat iki kırk arkadaşlar. yirmi dakikada yirmi beş lira para kazandık. Normal kazanmamız gereken aslında on liraydı.
Evet.
Ama bu hızla gidersek, biraz daha hızlandırırsak güzel olur. Bu arada e, video çekerken sorduğumuz çok insan oluyor fakat görüntülerin paylaşılmasını istemedikleri için bazı kısımları kesiyoruz. Bu da bilginize yani. <laughs> Yoksa tüm insanlar kabul etmiyor tabii ki.
O zaman şu ilerideki abiye doğru hareket edelim.
Tamam o zaman.
Abicim merhaba. Kolay gelsin.
Merhabalar.
Rastgele. Abicim bizim bir YouTube kanalımız var şu anda, oraya içerik.
Siz de bize katkıda bulunuyorsunuz beş lira bu şekilde.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Tamam. Rica ederiz.
Teşekkür ederiz abi. Sağ olasın.
Rastgele abi.
Kolay gelsin.
Olur.
Ben reddedikçe üzülüyorum.
<laughs> Abimiz de kabul etmedi.
Reddedikçe.
Sıkıntı yok. Her insan kabul edecek diye bir şey yok zaten. O zaman devam edelim. İleride daha bir sürü balıkçı dayı var yani. Bunların hatıra fotoğrafları olması lazım. Arkadaşlar yürüye yürüye, yürüye yürüye tabi burada gördüğünüz gibi meydana kadar geldik. İlerisi Alsancak. Burada birkaç patenci arkadaş var. Hatta bak şurada bak bir tane patenci var. Ona soralım mı kanka?
Evet, bence ondan bir rica edelim.
Soralım. Bir el yapsana. Aynen.
Hemen el yapalım. Abim. Abi süpersin. <laughs> Rahatsız ettik.
Eyvallah kardeşim.
Sizden bir ricamız olacak da.
Merhaba. Tabii.
E, YouTube'a içerik üretiyoruz. Aynı zamanda insanların fotoğrafını çekerek para kazanmaya çalışıyoruz. beş lira karşılığında eğer kabul ederseniz çok ufak bir miktar fotoğrafınızı çekip e, hatıra
Tabii.
Bize destek olabilirsin abi.
olarak size atabiliriz.
Tabii olur.
Tamam.
Çok iyi olur. Tamam.
O zaman abi sen şöyle güzel bir poz ver bize. Zaten yakışıklı da bir abimiz.
Birkaç tane doğal sürerken de olabilir.
Ama da şöyle poz ver benim ayakta olur mu?
Olur. Denize karşı da olabilir.
İlk öyle çekeyim sonra ikinciye öyle çek.
Tamam. Bir saniye. Tamam. Bir de denize karşı alalım. Çok iyi. Güneş ne tarafta? Biraz daha şuradan çekersem daha iyi olacak. Tamamdır.
Süper oldu.
Hemen telefona atıyorum bunu. Instagram'ın var değil mi abi? Tamam, Instagram'dan atacağım şimdi sana.
Abi yaşın kaçtı?
yirmi altı dostum.
yirmi altı. Daha genç gösteriyorsun.
Olur, hiç gösterme.
Allah Allah.
Vallahi.
Eyvallah.
Kaç yıldır paten işiyle uğraşıyorsun abi?
Teşekkür ederim. Allah abi on sene oldu. Aynı profesyonel olarak kayıyorum.
Profesyonel mi yoksa? Süpersin abi.
Belli olmuyor mu zaten?
Süpersin yani.
<laughs> Anladım. YouTube'u takip ediyor musun abi?
Ediyorum.
Benim de kanalım var da YouTube'da Sinan Çelik. Takip etmek istersen üç yüz altmış bin takipçim var şu anlık. Hem abone kasıyoruz hem fotoğraf çekiyoruz.
Hem abone kasıyor böyle YouTuber.
Instagram'ın neydi abi?
Yasin.
on numara fotoğraflar oldu. Gönderdim abi.
Gönderdik abi.
Gelmiş olması lazım. Ha, beş lira sadece ücret istiyoruz, o kadar.
Tabii bebeğim.
Abi teşekkür
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
ederiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin abi.
Arkadaşlar bir beş lira daha kazandık. Yalnız bak şuna takılacaklar. Bunu hep yapıyorlar. Şimdi abi beş lira dedim ya, direkt çıkardı cebinden verdi, orada hazırdı bilmem ne falan filan, bu gibi şeyler çok geliyor.
Bu gibi şeyler olabilir.
<laughs> Yani ne diyeyim abi, direkt çıkardı verdi.
Ee, ama şeyleri de koyabiliriz. Bizi reddeden arkadaşları da koyabiliriz.
Zaten bizi reddeden bir sürü kişi var da işte bazılarını koyuyoruz, bazılarını koymuyoruz. Rüzgar başladı.
Evet şu anda
O zaman devam edelim. Saatimiz kaç oldu? Saate bakıyoruz hemen.
parayı parayı alayım ben. Parayı alayım ben.
Oo, kasaba oldu. İnşallah kaçmazsın birazdan.
Kasaya atalım. Kasaya atalım parayı.
Saat arkadaşlar. Gerçek mi? Gerçek mi?
Gerçek gerçek. Hiç sıkıntı yok.
Saat üçe on var. Yaklaşık kaç dakikamız oldu? Şöyle bir toplu birilerini bulsak on kişi mesela, onu da kabul etse elli lira çok iyi para değil mi?
Aa.
Hatta indirim bile yaparız. on kişiye otuz lira yaparım. Şöyle TikTokçu gençler bulabilsek aslında, TikTokçu gençler genelde fotoğraf, video çekilmeyi severler. Onları yani uygun fiyattan hallederiz. Ama TikTokçu denk gelmiyor arkadaşlar. Normalde istemesek o kadar TikTokçu var ki etrafta. Geçilmiyor TikTokçudan ama şu an video çekiyoruz ya, aksilik olacak. Maske önemli.
Sino!
<laughs> Evet. Ne dedi?
Ne dedi?
Bir şeyler ye uçma falan mı dedi?
Ha bir şeyler ye uçma dedi.
Ha?
<laughs> Bir şeyler ye uçma dedi.
Arkadaşlar dönüşe doğru geçtik. Geldiğimiz yere doğru gidiyoruz. Yolda bakalım birkaç kişi daha bulabilirsek güzel olacak.
Bence o adam bir şeyler ye uçma dedi.
Bence de, çünkü uçuyordum az daha. Arkadaşlar bu zorlu şartlarda video çekiyoruz. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Patenci kız.
Kanka kaykay sürmeye çalışan kız o.
Ha.
Sen değil. Ama süremiyor.
Her neyse. Süremediği için çekmiyor muyuz?
Yok ben abi işini ehliyle yapması lazım ki bu video konuk olsun.
Neyse dur, polis var, polis. Ceza yemeyelim.
Ha? Adam bizi gördü ve yolunu değiştirdi, gördün mü?
Arka... Arkadaşlar şu an sıkıntılı bir yerdeyiz. Burada bu işi parayla yapan insanlar var. Motorlarıyla kurmuşlar tezgahları. Fotoğraf çekip aynı zamanda basıp satıyorlar. Biz onlardan biraz daha pahalı yapıyor gibi olabiliriz. Bu yüzden bakın.
Bizi mahvederler.
Şimdi bir tanesi geçecek bakın. Geçti. Bunlar burada bizim fotoğraf çektiğimizi görürse işimiz zor olabilir. Bu yüzden burayı birazcık geçiyoruz ve artık birini bulup bence çekelim. Kaydı durdurmasan artık yapalım ya. Bakın gerçekten güzel fotoğraflar çekebiliyorum. Yeteneksiz değilim yani o kadar da. Çok kalabalık şu an. Herkes buraya bakıyor.
Herkes bize bakıyor evet arkadaşlar.
Biz de onlara bakıyoruz. Şu gençlerin fotoğrafını çekelim mi?
Sinan'la. Aynen. Gel. Gel gel gel.
Soralım.
Bir şey sorabilir miyiz?
Daha profesyonel fotoğrafınızı çekebiliriz istersen. İyi. Bak hava, bulutlar bak kararıyor bak. Evet.
Teyze kuşları çekiyor ya.
Teyze kuşları çekiyor.
Teyze,
Kordon sonuna geldik. İleride şurada fotoğraf çekilen çiftler var.
teyzeye söyleyeyim.
Onlara bir soralım bakalım.
Teyzeye söyleyeyim. Kuşları parayla biz çekebiliriz.
Sor kanka.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. Fotoğraf çekiliyorsunuz herhalde.
Aynen.
Da
Tabii.
beş lira.
olabilir. O zaman ikinizi mi çekelim yoksa arkadaş da dahil olacak mı?
Bence bir çift fotoğraf yapalım ya.
Güzel olur. Boydan da çekilmek isterseniz.
Olur.
Tamam. Tamam, şimdi bunu hemen aktarırım. Instagram hesabınız vardır herhalde. Oradan aktarırım size hemen.
Ücreti ne kadar?
Ama beş lira.
İkiniz beş lira yeterli olur ya. Sen de böyle bir içerik çekiyoruz YouTube'a.
Tam üzeri kalsın. Sıkıntı yok.
Valla
Gerçekten tamam.
Ha yok sıkıntı yok.
gerek yok aslında. Teşekkür ederiz. Eyvallah.
Bir saniye atıyorum hemen. Teşekkürler. Şimdi Instagram neydi? Hemen atayım. Tamam, gönder, geldi mi? Gelir şimdi. Mesaj isteklerine düşer.
Geldi.
Aynen. Güle güle kullanın, paylaşın.
Tamamdır değil mi?
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Tamamdır. Görüşmek üzere Salih.
Görüşmek üzere.
Kendine dikkat et.
Mutluluklar. Arkadaşlar bizim görevimiz burada bitti. Saate bakıyorum şu an. Yaklaşık bir saat on dakika, on beş dakika gibi bir süre geçti. Ve toplamda kaç liramız var? Say.
Şöyle yapalım. beş, on,
beş, bir saniye. on. Bu arada video dışında iki kişiye daha çektik fakat videoda gözükmek istemedikleri için o kısımları yine koyamadık. yirmi,
kırk, elli.
elli lira. Tam elli lira topladık yaklaşık bir saat on dakikada. Ama aralıksız olarak sürekli yürüdük, sorduk insanlara.
Gayet iyi.
Birçok red yedik. Zaten videoya koyamadığımız birçok kısım oldu. Bu arada bunu yaparken kesinlikle öyle profesyonel kameraya ihtiyacınız yok aslında. Güzel bir telefonunuzla bile çekersiniz. Tabii çok dandik olmamak şartıyla. Yani herhangi bir akıllı telefonla falan da yapabilirsiniz. Zaten asıl amaç profesyonellik değil. Biz öğrenciyiz, böyle şeyler yapıyoruz. Amaç para kazanmak. Yani dilenmektense en azından bir şey karşılığında para kazanmaya çalıştık. Elimizde de bu vardı. Bence gayet güzeldi, keyifliydi. Oturalım şöyle.
Bence gayet iyi bir video oldu ve iyi de para kazandığımızı düşünüyorum.
Güzel para kazandık. Bu parayı da arkadaşlar tabii ki kendimiz harcamayacağız. İhtiyacımız olmayan bir para çünkü. Bunu da sokak hayvanlarına ya da ihtiyacı olan kişilere bağış şeklinde kullanacağız. Bundan da şüpheniz olmasın. Evet, bence güzeldi genel olarak ya.
Ben çok beğendim.
Biraz yorulduk, aralıksız yürüdük, gerçekten aralıksız yürüdük ama aynen sonucuna değdi.
Yorulduk. Evet, insanlarla uğraştık. Güzel oldu.
Eğer o zaman sıfır sermayenin beşinci bölümünü istiyorsanız nasıl para kazanabileceğimizi falan yorumlara yazın. Şunu yaparak para kazanın vesaire, bizim de fikrimiz olsun. Çünkü ne yapacağımızı bilemiyoruz artık. Bu pandemiden dolayı da imkanlar bayağı kısıtlandı biliyorsunuz. Öyle. Berkcan'ın kanalı da dediğim gibi YouTube'a girdi. Ona da abone olmadıysanız açıklama kısmındaki linklerden girip abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, abone olup destek olursanız çok sevinirim.
Aynen öyle. O da eğlence içerikleri üretmeye başlıyor. Beraber de zaten daha fazla videolarımız gelir siz istedikçe. O zaman bu videoyu burada bitirelim. O kadar rüzgar var ki sersemledik. Gerçekten zor şartlar altında çektik bunu. Kendinize iyi bakın diyoruz o zaman. Hoşça kalın. Daha sonra videoda görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Kayıt yazıyor mu şu an?
Bölünüyor.
Merhaba arkadaşlar. Deneme bir iki üç. Yetişemiyorum. Biraz daha şey yap. Bu, bu nasıl hava lan? Başlattın mı? Başlat. Vallahi uçacağım gideceğim şimdi.